Mustafa, e, Yaman'la Yavuz'la buradan uyumuşlardır artık bu saatten sonra da. E,
Yo, Lego yapıyorlar abi genel saat üçle. Ya tabii uyuyor bu saatte ya.
e, yani evet.
<laughs>
Evet. <laughs>
Ne bileyim abi, belki belki seyreder çocuklar, hani meraklıdırlar falan.
Hayır hayır. Yavuz uyanıyor ara ara. Yani o tabii altı aylık olduğu için hani şu an e, mama saati de olabilir.
Sen Yavuz'a neyi öğrettin? Yani <laughs> Yaman'a mı?
Yaman'a.
Ha, Yaman'a neyi öğrettin?
Yaman'a Yaman'a. Şu an ben Yaman'a şöyle bir şey uyguladım. Ee, yeni baba olanlara, olacaklara ya da yeni baba olmuş olanlara çok tavsiye ederim. Ee, yani bir çocuk yetiştirirken farklı farklı teknikler geliştiriyorsun. Benim tekniğim şu oldu. Ben Yaman'ı aldım ve yaklaşık bir on on beş gün Star Wars e, karakterlerini ve Star Wars filmlerinden belli bölümleri seyrettim. İşte e, Jedi'lar o Jedi kılıcıyla savaşırken, işte Jedi e, Luke Skywalker o uçan arabayı kullanırken, e, Darth Vader kötü adam yani filan, e, o kötü bir şey yaparken bunları seyrettirdim, seyrettirdim. Sonra bir gün gittim, dedim ki Yaman, sana dedim çok önemli bir şey söyleyeceğim ama dedim aramızda. Efendim dedi. Ben de bir Jedi'yim biliyor musun dedim. Dedi ki, ya, peki sen dedim o zaman nesin? Ben de Jedi'yim dedi. Hayır dedim, sen Jedi değilsin. Sen dedim Jedi öğrencisisin. <laughs> Tamam dedi.
Daha Jedi'liği öğrenecek yani hani.
Ha.
Kolay değil.
Mesela o günden itibaren de hep olayı şuna yasladım. Mesela diyelim e, gazlı bir içecek alı, alıyor eline. İçmesini istemiyorum. Baba bunu içebilir miyim diyor. Bence iç ama benim tanıdığım hiçbir Jedi içmiyor diyorum.
<laughs> Çocuk sırf Jedi olacağım diye hiç hiçbir şey yapmıyor.
Yani.
<laughs>
Bazı mesela işte e, oyuncaklarını toplamıyor. Aa, Yaman diyorum. Efendim? E diyorum ya şimdi diyorum bunu diyorum Master Yoda diyorum bunu görse rezil oluruz. Bakıyor böyle suratıma. Ben diyorum oyuncaklarını toplamayan bir Jedi öğrencisi tanımıyorum. Ya.
Baba tuvaletim geldi.
<laughs>
Jedi'lar yapmaz. Çocuk şişmiş oturuyor evde böyle. Duruyor böyle. Evet.
Hayır.
Bak güzel taktikmiş bu ya.
Hayır.
Sevdiği yerden vuruyorsun yani.
Ha, bir gün gelecek bunu soracak. Ya baba hani biz Jedi'ydik diye. <laughs>
Tabii tabii.
Yani hani o, o gün ne cevap vereceğim onu düşünüyorum hani.
Biz Jedi'ydik diye soracak tabii bir gün ya. Aklı başına gelince.
<laughs> Yani evet.
Peki. Yaman'la Yavuz'a da selamlar. Emine'ye selamlar. Emine ile ilgili bir sürprizimiz herhalde önümüzdeki haftalarda olacak. Doğru mu?
Tahmin ediyorum evet.
Olacak. Onu da Emine geldiğinde inşallah konuşuruz.
Ben bir teşekkür etmek istiyorum.
Sen bir teşekkür etmeden önce abi seni albümünden hiç bahsetmedik.
Kıymet, e,
<laughs> Program da bitiyor. Şöyle yapalım. Çok güzel albüm.
sağ olun.
Evet. Daha ne diyelim yani. Güzel albüm yani gerçekten de. Evet.
Ben hem e, orkestram Grup Tinnitus'a e, bir alkış rica ediyorum.
Ve bunu da canı gönülden söylüyorum. Ben özellikle hani buraya provalar için geldik, dün çekim için geldik. Ee, buraya geldiğimiz andan itibaren artık bu kadar seneden sonra bir televizyon programının ekibinin e, şekli, şablonundan biraz anlar olduk. Dolayısıyla ben senin bütün ekibine bu misafirperverliğinden ötürü çok teşekkür ederim.
Evet evet. Ya biz de katılıyoruz ona, hakikaten öyle.
Çok sağ ol.
Çok güzel bir ekibin var.
Rica ederim. Ne güzel.
Çok sağ ol.
Ben gurur duyuyorum onunla.
Vallahi çok.
Evet.
Hakikaten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.